Ay, ay, ay.
Ve sırada yetenek yarışmamız var.
Hmm. Hadi ama.
Tada! <clears throat> Herkese benden safkan köpek yavruları.
Aa, Morbucks. Pekala Bubbles, sona geldik. Tek yapman gereken camı çatlatan o güzel sesini kullanmak. Kesin kazanacaksın.
Siz beni dinlemiyor musunuz? Kazanmak umurumda bile değil. Ben sadece eğlenmek istiyorum.
Ama eğer kazanırsan daha eğlenceli olacak. Kazan!
Yarışmamızın galibi bu etapta belli olacak.
Kazan, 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 kazan.
Sanırım işi batırdık.
İşte hepinizin beklediği an geldi.
Ve kazanan Prenses Morbucks.
Aa, onu devre dışı bırakmalıyız demiştim.
Uuu, gerçekten çok eğlenceli olacak.
Peki şimdi devre dışı bırakayım mı?
Bitirelim şu işi.
Tanrım, sanırım biraz yanmış hissediyorum.
<laughs> İyiydi.
İyiydi.
O tacı kırmanın bir yolunu bulmak zorundayız.
İyi de ona yaklaşamıyoruz bile.
Dur biraz. Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Evet. Çekiç.
Bubbles.
Aa, evet, Bubbles.
Bubbles, şarkı söylemelisin.
Neden? Siz yarışmayı kazanın diye mi?
Hayır, o tacı kırmak için Morbucks'ı ele geçirdi.
Aman ne üzüldüm. Bana patronluk taslamanızdan bıktım usandım. Kötü şarkı söyleyecek birini arıyorsanız kendiniz yapın. Beni unutun.
Tamam.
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 No.
Bir dakika. Şarkı söyleyemediğimizi biliyorsun.
Ne kadar zor olabilir? Uzay, çekicisi, adalet peşinde koşar, galakside
Uzay çekicisi, koşar, şunu,
şarkı söylemeyi bırakın.
Harikasınız kızlar. Sizi seviyorum.
Ve yanında sevimli uzay kedisi var.
Herkesin sevdiği uzay çekicisi.
Uzay çekicisi.
Vedalaşma zamanı ezikler.
Adalet peşinde koşar. Ve
galakside gezinir.
Ha?
Uzay çekicisi sizinle.
Bu hayatım boyunca duyduğum en duygusal şarkı.
Tıpkı bir meleğin sesi gibi.
Sizinle.
<laughs> Tiyatroda hiç bu kadar çok eğlenmemiştim.
Bubbles, çok üzgünüz.
Sen sadece eğlenmek istemiştin.
Evet, bazen çok ürkütücü olabiliyorsunuz kızlar. Ama sorun değil, sizi seviyorum.
Uhu, saygıdeğer başım üşümeye başladı. Bu daha iyi.
Kızlar, olağanüstü bir gösteriydi ve hepsini kayıt altına aldım. Ah.
Bugün burada hiç kimsenin görmemesi gereken şeyler gördüm.
<laughs> Oh.